Selçuklular dönemi de kapanmış oldu. Şimdi hepiniz kitaplarınızı açın bakalım. yetmişinci sayfayı açıyorsunuz çocuklar lütfen.
Ya Mehmetcan ders demesene.
Onun aklı başka yerdedir.
Nasıl bir güzelliktir ya.
Ha, şu yeni gelen kız. Amma güzelmiş ha.
Akıllı oğlum, önce ben gördüm. Sanki pazarda domates alıyor. Önce o görmüşmüş.
Anadolu beylikleri neydi çocuklar? Malazgirt Savaşı'ndan sonra kurulan ufak ufak devletçikler.
Abi Meral Erkan buraya bakıyor.
Ya abi dur ya.
Mehmetcan, cevabı alabilir miyim?
Ya ben cevabı biliyordum da.
Ne bu dalıp dalıp gitmeler? Ben daha soru sormadım ki evladım. Niye ders dinlemiyorsun Mehmetcan?
Söyleyeyim mi? Ayşe, özür dilerim öğretmenim, bir daha olmayacak.
Lütfen olmasın. Derse geç kalmıyorsunuz çocuklar. Lütfen sınıftan da cam açın, havalansın, tamam mı?
Abi kız yüzünden fırça yedin.
Ona bütün fırçalar feda olsun.
E ne bekliyorsun abi? Git konuş.
Ya ne diyeceğim ben Fettah ya? Utanırım oğlum.
Mehmetcan utanmayla olmaz oğlum. Ya sen gidene kadar kızı başkası kapacak.
Bak gidiyorum ha.
Hadi git git git.
Selam, bu sana. Teşekkürler. Belki sonra görüşürüz. Abi, adam kıza çiçek verdi. Sen bak. Geçmiş olsun. Ulan zengin çocuğu Berke'ye bak ya. Bu iş daha bitmedi. Ben bunun altında kalmam. Ha, gel geldi geldi. Hmm, duyduğuma göre çiçekleri seviyor musun? Ama bu çok büyük. Küçük ayız olsun o kadar.
Helal ya.
Hiç yakışmadılar.
Ne oldu Şirin? Kıskanıyor musun sen? Ha, ne bu işte?
Ne yapıyorsun sen ya? Sana mı soracağım ne yaptığımı?
Aybüke benim kız arkadaşım.
Benim kız arkadaşım.
Ne oluyor ya?
Sen karışma. Ah seni gitsin. Hadi yolla yolla.
Yok ya. Ben şimdi sana gösteririm.
Aybike iyi misin? Şunu çeneyi kaldırın. İyi misin Aybike? Seni öyle götüreyim. Yok ben götüreceğim. Yok ben götüreceğim. Ben götüreceğim. Yok ben götüreceğim.
Niye kavga ediyorsunuz çocuğum? Evet, bir cevap bekliyorum. Gel.
Ee, hocam ben bunu ne yapayım?
Çocuklar olmasa bir şey derdim de hocam.
Anlamadım.
Ne yazıyor onun üstünde?
Halak inşaat hocam. Ee, herhalde şu caddede açılış vardı, oradan araklamışlar.
Ya ne aratmamış öğretmenim. İzin istedik verdiler.
Ya götür hocam, geri götür.
Tabii hocam götüreyim. Bu ağır, bu koridorda kalmasın çünkü.
Hayır, siz kavga ediyorsunuz da bu kızcağız niye yaralanıyor? Ha? Yazık değil mi arkadaşınıza?
Mehmetcan'ın suçu hocam. Çelengi de getirmiş.
Öğretmenim yalan atıyor. Ben hiç öyle bir şey yapamıyorum. Siz biliyorsunuz beni. Ya niye öyle bakıyorsunuz öğretmenim?
Tamam Aybükeciğim, sen sınıfına gidebilirsin kızım.
Peki öğretmenim. Uf, ne güzel ses de varmış.
Mehmetcan.
Ne var be?
Kesin sesinizi. Burası okul çocuğum, kahvehane değil. İkiniz aklınızı başınıza alın. Çağırın velilerinizi. Hadi el sıkışın bakayım. Ha şöyle. Bir de özür dileyin birbirinizden.
Özür dilerim. Öyle.
Hadi bakalım ikileyin.
Daha bitmedi Berke Bey. Görüşeceğiz.
Hadi bakalım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.